3, 2, 1, action.
Ya da açıktı. Evet, bu veganlar ne yiyor? Ne diyordum başka?
İşte geldim buradayım.
İşte geldim buradayım, ben bu işte ustayım. Ah bu veganlar ne yiyor programımıza hoş geldiniz. Biz çoktan yemekleri yaptık. Ne haber?
Siz geç kaldınız.
Siz geç kaldınız valla. Her dakika böyle her çeşidi önceden aynı anda yaparsam yarım saat 35-40 dakika bu videolar ne olacak? İzlerken ben yoruluyorum. Yeter artık dedim ve yaptım. Neler yaptık? Bugünkü menümüzü sayalım size. Öncelikle burada ne iş var?
Onu sana sormak lazım.
Bilmiyorum. Neyse biz humus yaptık. Soğanla havucu kavurduk. Bugünkü menümüzde. Siyah pirinç var. Zeytinyağında yaptım. Başka hiçbir şey koymadım. Şimdi şey yapacağım. Taze fasulye yapacağım. Hayatımda ikinci defa. İlk yaptığımızda beraber yapmıştık yine.
Naneli bir şey yapmıştın değil mi?
Hayır o başka. O sayılmaz. O Karadeniz yöresinin bir yemeğiydi. Adını hatırlamıyorum ama ikinci videomda olması lazım. İstiyorsanız izleyebilirsiniz yani. Merak ediyorsanız. Naneli de o çok daha kolay. Kolay derken en azından hızlı oluyor. Bu böyle bir 200 saat falan pişecek galiba ağır ateşte. O yüzden en minik yerine getirdim. Elimde neden şekerle duruyorum? Geçen abim geldi. Hindistan cevizi şekerini kullandı çayına. Bu arada çayı bulamaç gibi yaptı. İğrenç oldu. Ve böyle Hindistan cevizi şekeri pahalı bir şey. Neyse işte ben böyle her kaşık koyduğumda böyle falan böyle yani. Allah'ım ben onunla kek yapacaktım, şey yapacaktım. Çaya Hindistan cevizi şekerim atıldı falan dedim içimden. Sonra gittim ona şeker aldım. Evime şeker girdi yani. O yüzden o şekeri de buna zeytinyağlı bilmem ne ona buna ay şekersiz olmazmış da daha güzel olurmuş da şeker koyarsan tadından yenmezmiş mi dedi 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 anacım. Ben de <clears throat> bir tane bir küp şeker atacağım artık, fazla fazla gelirse de gelmez yani, niye gelsin. Neyse bu birazcık bol zeytinyağı koyacağım. Bayağı koydum ha. İlk defa rekor. Göstermek ister misin? Baksana bildiğim bol koydum yani. Resmen zeytinyağında yüzüyor. Yani zeytinyağı baksana. Wow. Neyse. 3 tane küçük soğanımı ve bayağı büyük böyle 3 tane sarımsak şey yaptım. Ne derler? Kestim, doğradım. Onları atacağım. Bak bu olay. Bir dakika dur. Kısık ateşte olması lazım şu anda. Belki de açmamam gerekiyor bile olabilir. En son böyle açıp salacağız yani bu işlemde. Bu video aslında birinci yılımın videosu olsun, değil mi?
O mu olsun?
Başka bir tane çekelim ona.
Yani birinci yıl videosunu ayrı çekelim bence. Hani apayrı bir birinci yıl videosu olsun yani.
Tamam kocacığım.
Bir yılı doldurdum ve neler düşünüyorum falan gibi apayrı bir şey yapalım.
Apayrı bir birinci yıl videosu olsun size.
Bu böyle biraz sohbet muhabbet tadında geçsin.
Aynen o zaman öyle. O zaman sohbet muhabbet tadında ya da böyle 2 dakikalık bir video olsun.
Aynen.
Düşünsene 2 dakikalık bir video olduğunu.
Yani bütün her şeyin tariflerini böyle abidik gubidik şeyler yapmana gerek yok hep yani.
Aynen.
Normal anamızın babamızın yaptığı, babamın Genelde yapmadığı ama daha çok anamızın yaptığı taze fasulye, yani zeytinyağlı taze fasulye işte böyle yapılıyor.
İşte böyle yapılıyor, bir şey yok. Bu kılçıklarını ben bıçakla ayıklamıyorum. Elimle kırıyorum. Kırılan yerden böyle kılçık geliyorsa onu çekiyorum. Zaten yarısını ben yaptım, yarısını sen yaptın.
Niye birinci tekil kişi kullanıyorsun?
Tam söyleyecektim şimdi.
Ay söyleme, en başta beni söyleyeceksin.
Söyleyecektim. Şimdi ben ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi hiç soğanları, sarımsakları karıştırmadım. Üzerine direkt... Anam yere düştü. Üzerine direkt şeyi koydum. Bu arada soyduktan, ayıkladıktan sonra, soyduktan derken ayıkladıktan sonra sudan geçirin. Çünkü bu artık yemeğinize direkt pişip o suyunu salacağı için temiz olsun fasulyeleriniz. Ondan sonracığıma acaba şimdi biraz tuz koyayım ben buna. Sonra domateslerimi koyacağım ve
Ne yaptın şimdi? Zeytinyağının üzerine fasulyeyi öyle bocaladın.
hayır, önce şeyi koydum.
Zeytinyağını koydun.
Hayır, önce soğanı koydum. Soğan ve sarımsağı.
Ha öyle mi? Yo, onu görmedim.
Görmedin mi onları?
Ben yakalayamadım orayı.
Sen görmediysen o bilmiyorum.
Nasıl ben çekiyorum, nasıl görmedim? İlginç bir şey.
İnşallah çok bol koymamışımdır. Çok bol koydum. Karabiber biraz koymayayım. Kekik koyayım.
Koy.
Sanki Armağan kekik koy. Kekik değil bu ya, kimyon.
Kimyon koyuyor, kimyon.
Ben geçen de şey dedim, birazcık kekik koyayım dedim, kimyon dedi.
Kekiğe yine kimyona kekik dedin.
Ben biraz geri zekalı.
Aa.
<laughs> Estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Estağfurullah, bu kız kafayı yemiş.
Estağfurullah.
Bir şey söyleyeceğim, kekiğim bitti.
Kekiğin değil kimyonun bitti ama yine de sen bilirsin.
Yeter artık. Taktım ben buna. Birazcık kimyonum bitti.
Fırındaki havlun çok güzel görünüyor.
Bir şey söyleyeceğim, birazcık kekik diyormuşum. Ben birazcık daha kekik falan. <laughs> Ben kafayı yemiş olasın. <laughs> Birazcık daha kimyon. Bilmiyorum, aslında bana kimyon koy demedi. Ama sanki koyuluyor, biraz güzel olsun. Çok güzel olsun diye kimyon koy. Burada iki tane tontik domat var. Ben bu domatı üzerine koyuyorum. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Sonra bunu kenara sallıyorum. Artık bununla işim bitti. Bunu bir güzel şöyle yediriyorum. Bu kadar domat yeter mi?
O kadar domat yani yeter herhalde.
Yeter. Kabuklarını soymadım bu arada.
Ya adam olana fazla bile, boş ver.
Vitamini kabuğundadır. Onunla mı uğraşacağım? Baby zaten saat olmuş 8. Biz burada yemek yapıyoruz.
Biraz acı biber koy.
Acı biber...
Onu yiyen koysun değil mi?
Evet, neden biliyor musun? Çünkü ben de biliyorum nedenini.
Biliyorum. Neden? İşte o yüzden. Ben de tam olarak öyle düşünmüştüm.
Çünkü tarifte yok. Acı biber.
Küp şeker mi koyacağım?
Bir tane.
Küp halinde mi koyacağım peki?
Evet.
Bir tane küp şeker neyimize yarayacak peki? İki tane koy.
Yani iki tane koymak istemediğim için bir tane koyacağım.
O zaman iki tane koymak istemiyorsan üç tane koy. İkimizin de dediği olmasın.
İki tane koyayım.
Öykü parlıyor.
Ya böyle ben susunca cırcır böcekle ötüyor ya, şey gibi oluyor.
<laughs> Değil mi? Boşluk geçiyor.
Beynimin içi gibi oluyor.
<laughs>
Ama sustu. Çok duyarlı bir cırcır böceğiymiş.
Onları senin montajla yapman lazım. Bunları yapman lazım.
Ben montaj yapmayı bilmiyorum. Aslında muhtemelen bulurum. İki uğraşsam ama. Aa, bitti. Yemek bitti arkadaşlar. Bu kadar basit.
İşte bu kadar, videomuz bu kadar arkadaşlar.
Videomuz bu kadar basit. Teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın diyormuşum bir dakika. Kısık, inanılmaz kısık ateşte. Saat 8'e 10 geçe koyduk. Muhtemelen bunu 10'da falan bitecek. Bu böyle
Hani 3 saat sürüyordu?
ya 3 saat lafın gelişi. Belki 3 saat sürer, bilmiyorum. Bunlar böyle birbirine girecek. O zaman olmuş olacak.
Aa, o zaman sonunda dizi izleyebileceğiz galiba.
Hangi dizi? Biz hiç dizi izle. Bu arada onu anlatalım. Ben ne yaptım Kimyon'u? Bak Kimyon dedim burada.
Kim?
Biz şimdi şeye başladık. Umbrella Akademi'ye başladık. Ya şöyle oldu. İlk bölümü izledik. Sonra izledik derken 3 günde izledik. Neden? Çünkü her seferinde uyuyakaldım. Ve 1 saat mi bölümler?
Bir saat aynen.
Ya izlenecek gibi değil yani.
Bir saatlik bölümü 3 günde bitirdik yani.
Ama biz bir dakika bir dakika. <clears throat> Biz 5.30'da kalkıyoruz. Bundan bahsetmiş miydik?
Hiç ondan bahsetmedik galiba ya.
Ya biz 5.30'da kalkıyoruz psikopat gibi.
Spor falan.
Ondan sonra deli gibi spor yapıyoruz. Ama ben bu ara yanlış bir şeyler yapıyorum.
Sanki kendisi kaldırmıyormuş gibi. Ha?
Ha?
Ne oldu?
Ne?
Sen devam et ya.
Ne dedi?
Hiçbir şey.
Ben yeteri kadar güzel spor yapabildiğimi düşünmüyorum artık. Bu arada bayağı güzel bir spor salonu yaptık evimizde. Bizim şeyimiz yok böyle. Ayakkabı alayım, çanta alayım, pahalı kıyafetler alayım. Başka ne? Hiç öyle özel...
Hiç yani aynen.
Hiç sıfır öyle huylarımız yok.
Takılar bilmem neler.
Bilmiyorum yani, hiçbir şeyimiz kalmadı. Tek zevkimiz spor yapmak. Psikopat gibi spor yapıyoruz. Ondan sonra acayip mutlu oluyorum. Ben spor yapmayınca böyle morali bozulanlardan. Hani millet acı çeker ya spora giderken falan. Ben de acı çekiyorum tabii. Ama şey değilim yani. Spora gidince böyle bütün sinirim, agresifliğim, mutsuzluğum gidiyor. Ama spor bitince.
Yani evet.
Ya kısmen.
Kısmen aynen. Yani %15 falan gidiyor yani.
Çoğu gidiyor.
%15'i gidiyor.
Neyse baya manyak bir fasulye yapacağım. Evet, menüm harika değil mi bak? Taze fasulye, humus, patates, havuçlu, soğanlı şey, patates yok. Patates kızartalım o zaman şimdi.
Hadi patates kızartalım bari.
Şimdi ben patates kızartması falan yemiyorum. Bu arada ben ekmek yemiyorum.
Bilmeyen izleyicilerimiz için.
Ekmek yemiyorum, bilmem ne yemiyorum falan diye atıp tutuyorum ya. Bugün bu kadar ekmek yedim böyle. Neden öyle bir şey yaptım?
Yani çok güzeldir ekmek ya.
Çok güzeldi tadı.
Taze ekmek de böyle taze gelince çok güzel oluyor yani.
Yani normal ekmek değil de. Ama tazeydi ve böyle hani ekmek değil de kek gibi oluyor ya bazıları böyle. Öyle bir mükemmel.
Ya yemin ederim canım çekti biliyor musun?
Canın çekti değil mi? Bir tane ekmek yapayım mı yiyelim diyormuş.
Bir tane beyaz ekmek şöyle bir somun gömmedik mi?
Falan. Gömelim mi?
Gömelim de tazesini bulamam ki bu saatte. Taze böyle sıcak sıcak çıtır çıtır gelecek o.
Bir şey söyleyeyim mi? Zaten öyle bir şey yapamayız ya. O kadar da coşmayalım bence. Hazır mıyız?
3, 2, 1.
Neyse, ne diyordum kim bilir en son bilmiyorum. Kamerayı kapattık. Patatesleri yıkayıp soyacağım için. Ben normalde yağlı kızartma falan yemiyorum. Davlumbaz bile taktırmayacağım demiştim bir videomda. Kesip atmadıysam öyle bir söylenti vardı. Ama sonra bana davlumbazsız ev mi olur falan diye taktırdılar. İyi yaptılar. Neyse ben kocam bir hep kilo alsın. Ondan sonra o kilo alırken arada bir sağlıksız şeyler de yesin diye patates kızartacağız. Biz bugün kutlayacağız aslında. Bu çok mu büyük oldu acaba?
Neyi kutlayacağız?
Benim birinci yılımı kutlayalım.
Tamam.
Veganlıktaki. Ondan sonra sen patates ye. Ben de muhteşem patates keseceğimi iade mi ettim? Yo, burada. Tadam! Dünyanın en kolay patates. Ananız.
Aa, laflara bak laflara. Sen kesin onun elini paramparça edeceksin biliyor musun? Ya bu malzemelere inanıp almayın arkadaşlar.
Ya Allah aşkına ya. Bu ne ya? Yemin ediyorum almayın ya.
Ama o çünkü genişledi galiba altta, o yüzden öyle oldu.
Baby bence ben çok fazla koydum.
Bence sen onu ikiye bölüp ortadan öyle şey yap.
Ah!
Oh.
Lanet olsun, tişörtüm falan girdi şimdi. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Elini kesersin, bırak elini aşağıdan şey yapma.
Bu dolandırıcı malzemeleri alacaksanız benim gibi büyük büyük koymayın. Ben bunlara çok kandım. Bak hiçbir şeyde gözümüz yok dedim de.
Öyle de deme, belki işe yarıyordur da biz kullanamıyoruzdur yani.
Hayır hayır. Yok yok, ben bunlara kanmadım. Bak oluyor bak. Gördün mü oldu. Bak şimdi alttan hafif hafif. Hafif hafif yapınca o kadar keskin.
Tam elini keseceksin yani.
O kadar korkma. Bak. Yani sadece hayalindeki gibi bir patates olmayabilir sonunda. Arkadaşlar gördüğünüz her şeyi almayın yani. Ya bunlar 3 lira 5 lira şeyler yani. Şey böyle pahalı pahalı bir şey değil, belki ondan. Hayatımı kolaylaştıracağını düşünmüştüm. Oh, minik bir patates şöleni.
Bak sen onun elini paramparça edeceksin, ben hissediyorum ya.
Hastaneye götürsün beni.
Götürmeyeceğim işte.
Nereye götüreceğim?
Hiçbir yere.
İzmir'i... Zaten bu video ben istesem de
Bir şey söyleyeceğim. Bıçakla kessene ya, daha iyi.
benim canımı sıkmayın.
Kime söylüyorsun bunu?
Bunu aleti yapana. Biraz da sana. Bak senin için minicik minicik yaptım yani. Nereye nasıl yapacağım bunları bilmiyorum. Ya bak aslında bak sistem şöyle şöyle yapınca şöyle şöyle yaparsan ve şöyle yaparsan bu iş olur.
Yani onu arkadan bastıracak bir şey lazım yani.
Ya bunu eksik yapmışlar bu abi.
Hayır.
Arkadaşlar bugün size ürün tanıtıyorum.
Kesinlikle. Bak şöyle yaparsanız da çıkmıyor. Ne yaparsanız yapın çıkmıyor. Yani bunu alan benimle arkadaşlığını kesin. <laughs> Gerçekten.
Ama inatla kullanıyorsun.
Ama baby aslında fena değil.
Allah Allah. Sen de gömüyor musun, gömmüyor musun yani?
Aslında çok güzel. Hayır hayır. Bak fena değil. Baksana yapabilirsen güzel. Bence ince uzun patatesleriniz varsa yapın. Oh, bu bunun hayatına devam edecek. Fena gitmiyorum ya. Baksana bak şimdi bak bak bak. Bak böyle sos bak. Ya bunun patır patır düşmesi lazım değil mi? Bunu sandığın kadar şey değil, merak etme. Neyse bugün kutlama yapacağız. Patates kızartması yapacağım ona. Hep sağlıklı, hep fırında. Her şey fırın. Yeme. Birazcık yağ koymam lazım.
Lüp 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 lüp. Lüp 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 lüp.
Şunun ağzını kapatmam lazım. Ve onun da.
Oo, şimdi her yer yağ olacak değil mi?
Yani olmasa da kokacak.
Ama Allah'tan ne bu? Davlumbazımız çok iyi.
Ama çalıştırmıyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bakın ben ne kullanıyorum, gördünüz mü? Streç film yerine şundan.
Bu da internetteki o şeylerden.
Evet yani o eskaza aldım. Ama memnunum ya. Ya şimdi hepsi her şeye uymuyor ama uyanları uydurduğumda böyle bir içim rahatlıyor yani. Baksana çok rahatlatıcı. Bak hiç harcamamış oldum hiçbir şey.
Onu görmedik bile.
Görmedin mi?
Çok az.
Yeter o kadar.
Adam olana fazla bile artık.
Evet bu gözüküyor mu?
O gözüküyor.
Marka vermiyoruz. Orkide çiçek yağı. Falan. <laughs> Ailemizin bilmem nesi.
Ama o kadar ayçiçek yağı bize yetecek mi? Kızartmaya patates.
Senin o güzel hatırına biraz daha koyayım. Senin ben canını yerim.
Tamam, şimdi yeter işte.
Yeter mi?
Şimdi çok fazla koydum.
Çok mu koydum? Bunu dökmeyeceksiniz sonra. Şişeleyip kaldıracaksınız vallahi. Bu da bir atık. Yani denizlerimizi kirletmeyelim.
Nasıl anlayacağız? Su dökeceğiz.
Hayır su dökmeyeceğiz, saçmalama.
Bir damla su şey yaparsan anlarsın.
Hayır. Dalgalanıyorsa olmuştur.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir damla su dök.
Ya biliyorum ama onu yapmayın dedi bize şef.
Neden?
Saf gibi su dökmeyin dedi.
Neden?
Dalgalanacak dedi üstü böyle.
Yani.
Ya da bir tane de atabilirsiniz mesela şunu. Bak olmamış. Dalgalanmıyordu zaten.
Peki o ne olacak şimdi o parça patatesin hesabını kim verecek şimdi?
O bitti, onu unut. Unut onu.
Tamam.
Unuttuğun gibi bir.
Unutmadım.
Bak bu kısık ateşte mis gibi oluyor.
Nereden biliyorsun mis gibi olduğunu?
Hissediyorum. Bak dalgalanıyor, gördün mü?
O zaman oldu demektir. At bakalım olmuş mu? Bir tane. Evet olmuş.
Bu kocam için.
Şey ya, tahta şey mi kullansan acaba?
Bunun içini değdirmeyeyim değil mi?
Yani değdirme bence.
Hayır, nasıl alacağım? Ben onu merak ediyorum.
Hmm.
Ah ah, biz bir işe giriştik ama. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah.
Amin abi.
Amin amin. Şunlarla alırım ben teker teker.
Ya öyle de uğraşılmaz be.
Seyircim, ben sizin için her şeye uğraşırım.
Vay anasını sayın seyirciler.
Sen yeter ki kül al. Biraz patates parça. Neyse işte bu videoda böyle oldu. Yine içimi karartan, <laughs> ruhumu emcikleyen bir halde bıraktın yani beni.
<laughs> Ama ne yapayım?
Ya resmen gitmiş koltuğa yayılmış böyle göğe bakıyor yani. Hiç motive olamıyorum. Bu video burada bitti.
Ha bitmedi bitmedi.
Bitti bitti. Benim her şey ay bitti.
Bitmedi bitmedi. Bitmedi. Ben bitti demeden hiçbir şey bitmez.
Bunu diyeceğimi biliyorum. Başka kelimeler kullan. Biraz şaşırt beni. Bu videoyu editleyip koyarsam ve izlerseniz helal olsun. Bir de abone olursanız adamın da dibisiniz. Adam değil, insanın dibisiniz. Önce insan olun. Neyse işte motivasyonsuz bir videoda ben bundan sonra kendim çekeceğim.
Ya patates kızartmanın ne kadar motivasyonu olabilir ya?
Ben bundan sonra kendim çekeceğim.
Nasıl bir motivasyon bekliyorsun patates kızartmak için ya?
Motivasyonumu düşürürsün, canımı sıkma benim.
<laughs> Allah.